Kimi bekliyoruz biz daha?
Bak bak Ahmet de gelecek.
Pankartlar ne olacak?
Ahmet getiriyor işte. O getiriyor.
Ne haber kaşı?
Ha,
Bu ne? Hoppa!
Ne
Ne yapıyorsunuz burada?
Mitinge gideceğiz.
E, okul ne olacak?
Gitmeyeceğiz.
Olur mu oğlum? Bugün matematik sınavı var. Girmezseniz çakarsınız.
Oğlum sen beni matematikten çaktırdın zaten. Babama dedin ya, Aydın matematikten bir almış diye.
Ben sana ne diyeyim şimdi?
Oğlum sen de bizle gel işte. Hem enişten konuşma yapacak.
Oraya mı gideceksiniz?
Evet.
Bugün kimse gitmez okula. Matematik sınavı da olmaz zaten.
Hadi. Hadi.
Aa bak geliyor.
Selam millet.
Ne haber Mık
Mık ne haber?
Herhalde tamamız. Hadi gidelim.
Haydi abi. Haydi.
Nereye gidiyor bunlar böyle?
Komünistlerin mitingi var bugün. Bekleyin.
Şamil'in sana selamı var. Hemen derneğe gelsin dedi.
Tamam.
Biraz daha sıkılayım değil mi?
Safları sıklaştı. Pankartı açalım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kamuflaj.
Oğlum senden başka var mı lan böyle yapan? Daha beter dikkat çekeceksin. Polis gelse kimseyi almaz, seni alır bu kılıkla manyak.
Ne manyağı lan? Polisten korkan kim? Babamın atölyesi yakın tarafta. Beni görür mörür neme lazım. Ben kamuflajımı yapayım da. Ne gülüyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Akın var güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.